Hayat çabalayanları sever. Bu satırları 61 yaşımın son saatleri yazıyorum ve yeni yaşıma merhaba dememe birkaç saat kala sadece geçen senenin değil de geçen senelerimin kısa bir bilançosunu şöylece kısaca toparladığımda görüyorum ki hayatın bana öğrettiği en önemli derslerden birinin çaba kelimesinin hakkını vermek olduğu. Kısaca çabaladıkça gelişip, serpilip, öğrenip, tekamül ettiğimi, çabaladıkça hayatın aynı şekilde bana karşılık verdiğini düşünüyorum. Ve size her doğum günü öncesi beni saran hüzün dalgasından bahsetmek istiyorum azıcık. Nedense çocukluğumdan beri doğum günlerim içimi saran, tarifsiz, önüne geçemediğim bir hüzün bulutunun etkisinde olduğundan hep sağanak yağmurlu, puslu günler tadında geçti. Sakın aklınıza etrafımdaki kişilerin buna sebep olduğu ile ilgili bir düşünce gelmesin. Aksine sevgili ailem, annem, babam başta olmak üzere hepsi doğum günümün şeker tadında geçmesi için çabaladılar. Ama benim yüzümde gülücükler olmasına rağmen içimdeki o hüzün bulutunu ve sağanak yağışı bahar güneşine çeviremedim bir türlü o yıllarda. Gelelim son yıllara. Artık yaş kemale erdi ve bu durumun daha da artması gerekirken doğum günüm yaklaştıkça ve o gün gelince gençlik yıllarımın aksine beni garip, tarif edilmez bir neşe sarmaya başladı. Böylece 27 Kasım akşamına kadar ki zamanı son derece neşeli ve pozitif bir ruh haliyle geçirerek tamamladım. İçimde, geçmişteki yıllarda içimde büyüyen, doğum günüm yaklaştıkça ve doğum günümde artan hüzünden hiçbir kırıntı kalmamıştı. Doğum günüme kadar gelen bir haftayı ve doğum günümü yüreğimdeki sevinç kıpırtıları ile geçirdim ve doğum günümü karşıladım. Tabii hayatımda birçok şey için çabaladığım gibi yukarıda bahsettiğim hüzün duygusunun yerine sevinç duygusunu yerleştirmek için de yıllarca ciddi bir çaba sarf ettim. Ki bu çabanın hikayesi uzun bir yazı konusu olur. Ve bugün neden doğum günlerimizde hüzün hissederiz'i azıcık araştırmak istedim. Karşıma Doktor Lira de la Rosa'nın konu ile ilgili bir makalesi çıktı ve yalnız olmadığımı gördüm.
Neden bazı insanlar doğum günlerinde üzgün hissederler? Doğum günü depresyonu veya doğum günü hüznü, doğum gününü kutlamak veya düşünmek konusunda üzgün, kayıtsız veya ilgisiz hissetmek anlamına gelir. Üzüntü yaşamanın yanı sıra doğum günü depresyonu aynı zamanda şimdiye kadar başarmış olabileceğiniz veya başaramadığınız her şey dahil olmak üzere düşük enerji veya geçmişe odaklanma hissini içerebilir. Bu duygular kişinin doğum gününden önceki günlerde, doğum gününde ve bir süre sonra ortaya çıkabilir. Doğum günü depresyonu neden olur, nasıl başa çıkılır? Duygularınızın yükselmesine izin verin. Doğum günlerini kutlamalar ve olumlu deneyimlerle ilişkilendirme eğilimindeyiz. Ve bu herkes için geçerli olmayabilir. Bu nedenle bu süre zarfında kendinizi heyecanlı veya mutlu hissetmiyorsanız üzüntüyle oturmak için kendinize izin verin diyor Doktor Lira De La Rosa. Duygularınızı yargılamadan hissetmenize izin vermek, bunun ardındaki daha derin anlamı işlemenizi ve belki de hissettiğiniz üzüntünün bir kısmını hafifletmenizi sağlayabilir. Güvendiğiniz biriyle deneyiminiz hakkında konuşun. Kendinizi nasıl rahat hissederseniz o şekilde kutlayın. Gününüzü sağlıklı aktivitelerle hazırlayın. Ve eğer doğum gününüzde üzgün hissetmenizin temel nedenlerini bulmak istiyorsanız, bir terapistin yardımıyla daha derin bir öz yansıtma alıştırması yapın diyor Doktor Lira De La Rosa. Doktor Lira'nın makalesini okuyunca yıllarca doğum günlerimde hissettiğim duyguların birebir tarifini karşımda buldum. Meğerse başlı başına bir sendrom imiş ve ben kendi çabamla altından kalkmışım. Bugünlük bu kadar. Hepinize içinizde dolu dolu sevinçler hissettiren doğum günleri dilerim. Sevgiyle kalın.